Anne, neden bu büyük olanı almıyoruz?
Yavrum, o marka doğaya zarar veriyor. O yüzden biz o markanın ürünlerini tercih etmiyoruz. Yani boykot ediyoruz.
Ama Ece'lerin evinde gördüm ben.
Bu onların tercihi. Onlara karışamayız. Onlar isterlerse alabilirler ama biz bu marka o yanlıştan dönene kadar kesinlikle almayacağız.
O zaman Ece'lere de söyleyelim, onlar da almasınlar.
Evet, Ecelere söyleyebiliriz. Bu markanın doğaya zarar verdiğini söyleyebiliriz. Ama alıp almamak onlara kalmış bir şey artık. Onlara karışamayız. Sevgili anneler, babalar, değerli eğitimciler, boykot kelimesi hayatımıza son bir yılda hızlı bir şekilde girdi ve çocuklarımız da boykot ne demek diye sıklıkla bize soruyorlar. Biz boykot konusunda çocuklarımıza model olarak onlara en güzel mesajı verebiliriz. Hangi markayı neden boykot ediyoruz? Mantıksal ve ahlaki çerçevede bu konuyu açıkladıktan sonra çocuklarımıza başkalarının boykot etme ve etmeme hakkı olduğu konusunda da bilgi vermeliyiz. Ve çocuklarımızı bilinçli tüketiciler olmaları konusunda daha küçük yaştan itibaren onlara doğru model olarak eğitmeliyiz.